Efnan, Efnan,
Nene? Nene buradayım nene.
Efnan.
Kaçamadım nene. Ben olmayaydım o Pierre duracaktı. Başka tanığı yoktu.
Ona ne söyledin?
Hiçbir şey. Ama o gece orada başka kimin olduğunu sordu. Aziz'in yaptığını tahmin ediyor nene. Onun adını deyim istiyor. Beni sevdiğimin ölümüne sebep edecek nene. Ben Aziz'e öyle veremem. O öleceğine ben öleyim daha iyi.
Edemeyecek. O mendebur kefereye Zülfikar'ın yaptığını söyle.
Diyemem nene. Diyemem, nasıl diyeyim ben böyle bir şey?
Söyleyeceksin.
Diyemem nene. Diyemem, tövbe de. Zaten suçsuz yere asıldı. Yetişemedim. Şehit olmuş bir çareye iftira nasıl atayım ben? Yok, yalan diyemem ben.
Söyleyeceksin. Ben anası olarak razıyım. Katil Zülfikar de. Söz ver bana. Ne kendini ne Aziz'i yakacağım.
Yapamam nene.
Yapacağım. Benim evlat acısıyla yanan içimi bir kere daha yakıp kavurmayın.
Ana, hadi devriyeler gelmeden gidelim.
Efnan, dediğimi yap.